Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Manyak Oyuncu'dan Çağkan. Bugün ne yapıyoruz dersiniz? CS tablette kutu açılımı oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet. Sen mobil oyunu nereden çekiyorsun derseniz şey çekiyorum. Bu senden çekiyorum arkadaşlar. Evet, gidelim hemen. Evet. Evet arkadaşlar, bir de uygulamanın şeyini aldım. Evet, hemen iyi horti silahlarım arkadaşlar süper çıktı. Evet. Ha? Evet arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, CSGO. Silahlar çıkıyor. Evet, bastı. Görüyorsunuz. Odamın dibi. La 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 me me. Arkadaşlar bugün bateri çalacağım sizin için. Bateri, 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 bateri. Bak, evet arkadaşlar, bu dördünü ben çıkarttım. Evet, çok ses çıktı, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bu ben çıkarttım. Bunları diğerlerini abim çıkarttı. Evet.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.